Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle yıldız tekniği kare lif çalışması yapacağım. Resimden model çıkaracağız. İlk defa yapacağımız bir model olacak. Ben ilk defa gördüm. Belki birçoğunuz biliyorsunuz, belki de sizler de ilk defa göreceğiniz bir model. Ben renklerimi seçtim. Tatlı bir sarı, sarıyı orta kısımları için çok azar kullanacağız. Açık turuncu, tatlı bir yeşil ve kırık beyaz kullanacağım. Modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle tercih edebilirsiniz. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimi kenara alıp modelimin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak kırık beyazla başlayacağım. Modelimizin kenarları beyaz ilerleyecek. Tığıma ipimi sabitledim. Bir normal zincir, ikinci zincirim hafif bol, üçüncü zincirimi yine sık aldım. İpimi fıstık boyutunda uzattım. İkinci zincirimin içerisinden 3 dolgulu bir fıstık alıyorum. Yıldız tekniği çalışacağımız için 3 dolgu yeterli arkadaşlar. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Tekrar fıstığımın tepesindeki yuvadan 3 dolgulu bir fıstık aldım. Topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Ve yine ikinci fıstığın üzerine de bir tane tekli fıstık yaptım. 3 tane beyaz arkadaşlar. Şimdi burada yeşil rengimi de alacağım. Hem yeşil hem beyaz ilerleyeceğiz. İpimi şöyle bir yeşil rengimi tığıma sabitledim. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Yine 3 dolgulu bir fıstık alıyorum ama beyazımızla şu şekilde ilerleterek yürüyeceğim. Bir tane yeşil, 3 tane yeşil yapacağım. Başlangıcında biraz beyaz bizi oyalayabilir ama alacağız arkadaşlar. Yeşilin katı kalmış. 2, 3. Şöyle tığımın üzerine alarak yürüteyim. 3 tane yeşil, 3 tane beyaz yapacağız. O yüzden yürütmem gerekiyor. Üçüncü yeşilimiz. Yine şöyle alayım. Bir sonraki sırada bu beyazların kapanacağını düşünüyorum.
3. Şimdi yine yeşili bıraktım. Beyazı ilmeğimin içerisinden geçirdim. 3 tane beyaz şu şekilde de yapabilirim. 1, 2, 3. Evet, şöyle kapatırken de alabiliriz. 3 tane yeşil yapacağım arkasına yine. O yüzden yürütmemiz gerekiyor yeşili ve beyazı bu sırada. 3 yeşil, 3 beyaz, 3 yeşil, 3 beyaz, toplamda 27 artı 1 fıstık yapacağız arkadaşlar. 9 tane üçlü fıstıklar yaptım arkadaşlar. 9 tane karemiz oluşacak. O yüzden 3 beyaz, 3 yeşil, 3 beyaz, 3 yeşil olarak en son yeşil yapınca yeşil ipimi burada bıraktım. Sondaki 3'ün yanına bir tane artı 1 beyaz. Bu sıra başı yan dönüş fıstığımız olacak. O yüzden 27 artı 1 dedim. Son 3'ü yapınca 4 tane yapmış olduk. Şimdi burada dördüncüden dönüş yapacağız. 3 tane fıstığımız kalacak. Dördüncü fıstığın tepesinden 1 aldım. Kapatmadan ilk gelen yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İpimi doladım. Kapatmadan bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığımı aldım. Üçünü birlikte kapattım. Yıldız tekniği olarak. Bakın dördüncü fıstığımız burada kenarda kaldı. Sonda 4 fıstık yapmıştık ya. Yine modelimizde 3 fıstık kalacak. Kapattım yuvadan 1, dipteki yuvadan tekrar 1 ve bir yandaki yuvadan 1. Üçünü bir kapattım. Ve son beyaz fıstığımız. Kapattım yuvadan 1, dipteki yuvadan 1 ve bir yandaki yuvadan 1. Üçünü birlikte kapattım. 3 tane fıstığımızı yıldız tekniği olarak ördüm. Burada beyaz ipimi alta bırakıyorum. Yeşil ipimi tığıma alıyorum. Beyazların üzerine beyaz, yeşillerin üzerine yeşil örerek sıra sonuna kadar geleceğim. Kapattığım yuvadan 1, dipteki yuvadan 1 ve bir yandaki yuvadan 1. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan 1, dipteki yuvadan 1 ve bir yandaki yuvadan 1. Beyazları altta yürüttüğümüz bakın fıstıkların arasında kayboluyor.
Yürüttüğümüz ip hiçbir şekilde ilk başta yürüttüğümüzde şimdiki yürüttüğümüzde görünmüyor arkadaşlar. Rahat olun. Son yeşil fıstığım. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir. Yıldız tekniği olarak üçünü bir kapattım. Şimdi yine iplerimin hepsi yeni yumak, hepsinin içinden aldım. O yüzden biraz karışacak bu ilk sıraları örerken. Yeşil ipi alta bıraktım. Beyaz ipi aldım. Beyazın üzerine beyaz öreceğim. 2, 3. Yine 3 tane beyaz, 3 tane yeşil. İplerimizi yürüterek götüreceğiz. 3 beyaz, 3 yeşil olarak sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. İplerimizi değiştirirken en sonunda yeşil yapınca yeşil ipi alta almayın. Beyaza geçelim. Yeşili yukarıda bırakacağız. 2, 3 ve bir yandaki yuva. Üçünü bir kapattım. Şimdi yine yeşil ipimi yukarı alıyorum. 3 yeşil, 3 beyaz olarak gelelim. En son yeşil yapınca yeşil ipi böyle yukarıda bırakalım. Aşağıya almayalım. Sonra beyazla bitirelim. Sıramızın sonuna geldik. Yeşil ipi aşağıya almadım. Burada yukarıda bıraktım arkadaşlar. İşimi çevirdim. İkinci sıradayım. Yine beyazın üzerine beyaz öreceğim. Sıramın başında bir tane tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. İki tane beyazı da yapalım. Üç tane beyazımızı yine düz ördük. Aslında işimizin hepsi düz örgü gidecek. Sadece renkleri değiştirerek model vereceğiz arkadaşlar. Şimdi beyaz ipi alta aldım. Yeşil ipimi aldım. Baştaki bir tane fıstığımı yeşil örüyorum. Üçünü bir kapattım. Şimdi burada ikinci sırada sarımızı takıp ortadaki ikinci fıstıkları sarıyla yapacağız. Biraz iplerimiz karışacak olabilir. Diğer sarı tonum bitmişti, o yüzden bu açık sarıyı taktım ama inşallah gösterir. Yeşil ipimi de beyaz ipimi de alta aldım. Sarıyı taktım. İkinci fıstığım sarı.
3. Üçünü bir kapattım. Şimdi sadece yeşillerin ortasına sarı uygulayacağım. Beyazlara yapmayacağım. Bendeki modelde beyazlarda da vardı ama sadece yeşillerin ortasına uygulayacağım. O yüzden yürütmeme gerek yok. 4 tane yeşil var. 4'ünde de ipimi koparabilirim. Hem beyazın içinde görünmesin hem de dolaşmasın, rahat olur. İsterseniz yürütebilirsiniz. Bu sıranın sonuna kadar yeşillerin içerisinde sadece ikinci fıstıkları sarı yapacağım. Dediğim gibi ben koparacağım. Sizler dilerseniz yürütebilirsiniz. Yeşil ipimi aldım. Üçüncü fıstığım yine yeşil. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir yeşil, bir sarı, bir yeşil. Şimdi yeşili yine alta alıyorum. 3 tane düz beyaz öreceğim. Yıldız tekniğiyle düz olarak üçünü bir kapattım. 2 tane beyazı bitirelim. 3 tane beyazımızı yaptım. Yine yeşilimi alıyorum. Bir tane yeşil. Beyaz ipimi altta yürüterek kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir. Üçünü bir kapattım. Birinci fıstığım yeşil. Hemen sarıyı alıyorum burada. Yeşil ipi ve beyaz ipi alta bıraktım. Altta yürütüyorum. Bir tane ikinci fıstığımız sarı. 3. Üçünü bir kapattım. Ve sarı ipimi burada yine kopardım. Yürüttüğüm yeşil ipi alttan aldım. Kapattığım yuvaya tığımı takıp bir ilmek alıp bir zincir. Üçüncü fıstığım yeşil. Eğer beyazlara da sarı yerleştirmek istiyorum derseniz, beyazların ikinci fıstıklarını da sarı yapmak istiyorum derseniz, o zaman hiç koparmadan düz olarak ilerleyip beyazın da ikinci fıstıklarını sarı yapabilirsiniz ama bu şekilde daha sade duracağına inandığım için ben sadece yeşillerin ortasına yaptım. Şimdi yine 3 beyaz, yeşilin de ikinci fıstığı sarı olarak sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıranın sonunda yeşilin sonunda yeşili yine yukarıda bırakalım. Beyaza yürütmeyelim. En son karemizi beyazla yapıp bitirelim arkadaşlar bu ikinci sırayı.
Şöyle bir net alayım. Yeşili yine burada bırakalım. Bunun yeşillerin ortasına da bu şekilde sarıları yerleştirip yeşili burada bırakalım. İkinci sıramızın sonuna geldim. Yeşil ipimizi burada yukarıda bıraktım, aşağıya almadım ve son 3 beyazı tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi 27 fıstıkla başladık. Böyle gözünüze uzun gelmesin. Lifimizi düz olarak örmüyoruz. Çaprazını örüyoruz. Kare olduğu zaman bu kadar büyük olmayacak. Şöyle kare lifin tam çapraz ortasını düşünün. O şekilde örüyoruz arkadaşlar. İşimi çevirdim. Üçüncü sıramız. Sıranın başında önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattığım tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar bir ve bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi aynı birinci sıra gibi beyazların üzerine beyaz, yeşillerin üzerine yeşil olarak düz olarak öreceğiz. Sarıyı sadece ikinci sıralarda yerleştirdik. İki tane beyazı bitireyim, yeşile geçelim. 3 tane beyazımızı tamamladım. Beyaz ipimi alta aldım. Yeşil ipimi ilmeğimin içerisinden geçirdim. 3 tane yeşil düz. 2, 3. Kapattım. 2 tane daha yeşil öreyim. Yeşilin üzerine de 3 fıstık olarak düz ördük. Bakın burada yine hemen yeşili alta bıraktım, beyazı aldım. Beyazların üzeri beyaz, yeşillerin üzeri yeşil. Aynı birinci sırada yaptığımız gibi. Sıra sonuna kadar geleceğim. Son yeşili yapınca yeşil ipimizi artık koparabiliriz arkadaşlar. Üçer sıra örüyoruz çünkü. Diğer rengimizi takacağız. Şöyle göstereyim. Sıra sonuna kadar gelelim. Burada yeşil ipimizi koparalım. Üçüncü sıramızın sonuna geldik. Yeşil ipimizi burada kopardım arkadaşlar. Toplamda 9 tane karemiz var. 5 tanesi beyaz, 4 tanesi yeşil. Şimdi işimi çevirdim. Modelimizin ikinci bölümü. Şimdi buradaki 3 tane beyazı şöyle uzun zincirlerle kaydırma yapıp kenarda bırakacağım. Uzun bir zincir, bir yandaki yuvaya geldim. Bunlar modelimizin kenar kısımlarında kare kare olacak kısımlarımız. Şimdi yeşillerin üzerine beyaz öreceğim. Önce bir tane sıra başı tek fıstık. Fıstığımın tepesinden bir, dipteki yuvadan bir, burada yeşil ip saklamıştım çıktı. Bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi yeşilin üzerine 3 tane beyaz, beyazın üzerine turuncu öreceğiz arkadaşlar. İsterseniz hiç renk katmak istemiyorum, sadece iki renkle ilerlemek istiyorum derseniz beyazların üzerine yeşil yapabilirsiniz. O şekilde de aslında çok güzel olacaktır.
3. Beyazımın üzerine, şimdi yeşilin üzerine beyaz yaptım. Şimdi beyazımın üzerine turuncuyu alacağım. 27 tane fıstığımız vardı. 3 tane başta bıraktık. 3 de sonda bırakacağız. 21 fıstığı, yani 7 tane kareyi örmüş olacağız. Beyazların üzerine turuncu, yeşillerin üzerinde beyaz alacağız arkadaşlar. Birinci turuncu. Bunu böyle iki renkli yapayım. Sonra bir tane de yeşille sadece krem tek renk olarak da çalışabiliriz. Çünkü kırık beyazla yeşilin uyumu çok hoşuma gitti. Acaba hiç turuncuyu katmasa mıydım diye düşündüm ama niyetimi bozmayacağım. Bunu bu renklerle yapacağım. Daha sonrasında da bir tane beyazın üzerine turuncu aldım. Turuncuyu bıraktım. Yürüteceğiz. Beyaz aldım. Yeşilin üzeri beyaz. Yani 3 beyaz 3 turuncu, 3 beyaz 3 turuncu olarak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim ama sıranın sonundaki beyazı örmeyeceğiz. Yeşilde bitireceğiz. Buranın üzeri beyaz, turuncu, beyaz, turuncu, beyaz ve burada bitiyor arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldim ama tam sona gelmedim. 3 tane beyazı bıraktım. Yeşilin üzerindeki beyaz bizim sıramızın sonu arkadaşlar. 27 tane olan fıstığımız 6 tane düştük. 21 tane örüyoruz. İşimi çevirdim. İkinci sıra. Yine beyazların üzeri hep beyaz. Sıranın başında önce tekli fıstık tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, dipteki yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. Şimdi buradan sonraki tekniğimiz aynı. Şöyle beyazın üzerini bitireceğiz. Turuncunun birinci fıstığı turuncu, ikinci fıstığı sarı, üçüncü yine turuncu. Aynı yeşilin ikinci sırası gibi. Turuncuların ortasına da birer tane sarı fıstık yerleştireceğiz. İster ipinizi kopartın sarı ipinizi, isterseniz koparmadan ilerletin. Burada sıra sonuna kadar geleceğiz. Üçüncü sıramız yine aynı yeşilin üçüncü sırası gibi beyazların üzeri beyaz, turuncuların üzeri turuncu olarak tamamlayacağız arkadaşlar. Şuradaki motifi turuncuya yerleştirmiş olacağız. İkinci fıstıklarımız sadece sarı. Bu dilimimizde bitirelim. 3 sırayı tamamlayalım. Turuncu ile olan bölümümüzün de 3 sırasını bitirdim arkadaşlar. İkinci sıralarda ortalara birer tane yine çiçek yerleştirdik. Şimdi işimizi çevirdim. Yine 3 tane beyaz fıstığımızı kaydıracağız. Şöyle uzun zincir bir yandaki yuvaya ve yine uzun zincir turuncunun başına geldim. Şimdi turuncuların üzerine beyaz öreceğiz. Önce bir tane tekli fıstığım tek olarak kapattım.
Buradan sonrası aynı teknik. Beyazların üzerine yeşil yapacağız yine. Dilim olarak oluşacak kenarlar. Şimdi göstereceğim birazdan. Bir tane fıstığımızı kapatalım. Bakın bu kenarlarımız kareler dilim olarak kalacak. Turuncunun üzerine beyaz, beyazın üzerine yeşil, turuncu beyaz, yeşil, beyaz. Burada bitireceğiz. Son 3 fıstığı örmeyeceğiz arkadaşlar. Sonumuz yine beyazda bitecek. 21 taneydi burada fıstık sayımız. Şimdi burada 6 tanesi düştü. 3, 6, 9, 12, 15 tane kaldı. Her seferinde buradaki dilimlerimiz azalmış olacak. Bunların üzerine yeşil, beyaz, yeşil, beyaz. Yeşillerin ikinci sırasında yine sarı ikinci fıstıkları yerleştireceğiz. Buradakiler gibi. Yani dilim dilim ilerleyeceğiz. Şimdi yeşili bir sırayı bir tamamlayayım. Net olarak bir görün. Sıramın sonuna geldim. Bakın burada 3 tane beyazı örmedim. Turuncunun üzerine beyazla 3 tane bitirip bıraktık arkadaşlar. Dediğim gibi burada eksilecekti. Başta 3 eksilttik. Sonda da 3 eksilttik. Turuncuların üzerine beyaz yaptık. Beyazların üzerine yeşil yaptık. İkinci sıramız yine aynı buradaki gibi ikinci fıstıklara sarı yerleştirerek ilerleyeceğiz. Üçüncü sıramızı düz bitireceğiz. Buradaki 3 sırayı da tamamlayalım. Üçüncü dilimi de bitirdim arkadaşlar. Dilim olarak adlandırayım. Burası birinci dilimimiz, ikinci dilim, üçüncü dilim. Şimdi yine burayı da 3 sıra ördük. 3 fıstık kaydıracağım. Burada da turuncu koyacağız bir tane. Şimdi yeşilin üzerleri beyaz. Önce tekli fıstığım, sıra başı fıstığı tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesinden bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığımız, üçünü bir kapattım. Şimdi bu dördüncü dilimde yeşilin üzeri beyaz, beyazın üzeri turuncu, yeşilin üzeri beyaz ve burada bitiriyoruz. Bu son 3 beyazı örmüyoruz arkadaşlar. İkinci sırasında ortaya bir tane sarı yerleştiriyoruz. Üçüncü sırayı düz örüyoruz. Burada turuncuyu hep yukarıda bırakabilirsiniz. Artık yürütme yapacağımız yerimiz kalmadı. Bu dördüncü dilimi bitirelim. Beşinci dilime zaten tek bir tane beyazımız kalacak. Dördüncü dilimi de 3 sıra olarak bitirdik arkadaşlar. Ortada bir tane sadece turuncu yaptık. İşimi çevirdim. Beşinci ve son dilim burada artık rengimiz yok. Sadece beyazı. Şöyle 3 tane fıstığımı yine kaydırma yapıyorum.
Turuncunun olduğu yuvaya geldim ve turuncunun üzerine 3 sıra 3 fıstık üzerine beyaz öreceğiz. Önce bir tane sıra başı tek fıstığım, daha sonrası yıldız tekniği olarak tamamlayacağız. Beyazlarımız kenarlarda dilim olarak kaldı. Renklilerimiz ortada kalmış oldu. Sadece bu beyazı tamamlayalım 3 sıra olarak. Evet, buradaki beyazı 3 sıra tamamlayıp beyaz ipimizi kopardım. Dilimimizin bir tarafı hazır. Yani modelimiz ortadan başladık. Bir kenarını hazırladık. Şöyle tuttuğunuz zaman bir kenarımız burası arkadaşlar. Dedim ya ilk başta burası size 27 fıstık gözünüze çok büyük gelmesin. Kare olduğu zaman aynı ölçüde olmayacak. Burası tam çapraz ortasıydı. Şöyle yan örmüş olduk. Bir dilimini tamamladık. Şimdi işimizi şu şekilde çevirip burada yaptığımız 4 dilimi, şunu yine birinci dilim sayın, 2, 3, 4, 5 dilim olarak sayın. Aynı turuncu, beyazın üzeri turuncu, bu karşı tarafı buraya uygulayacağız. Şöyle beyazla hemen başlangıcımızı yapalım. Bakın burada 3 tane fıstığımızı beyazı bıraktım. Yeşilin köşe noktasından başlıyorum. <clears throat> Burada önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Daha sonrası yıldız tekniği. Yeşillerin üzeri beyaz, beyazların üzeri turuncu ve yine yeşillerin üzeri beyaz olarak devam edeceğiz. İkinci sıramızda yine ortalarına sarı yerleştireceğiz. Üçüncü sıraları düz olarak bitireceğiz arkadaşlar. Bakın burası tam ortada kenarlarda. Burada da burada bitireceğiz. Şu 3 tane fıstığımızı örmeyeceğiz. Yeşilin üzeri beyaz, beyazların üzeri turuncu. 3 tane turuncumuz olacak burada. Daha sonrasında yine üçer tane fıstık kaydırma yapıp 5, burayı 5 taneyi öreceğiz. 5 kareyi, 2 tane yeşilimiz olacak. Daha sonrasında yine kaydırma yapıp 3 kareyi öreceğiz. Bir tane turuncumuz. Yani bu tarafa ördüğümüzün aynısını burası işimizin ortası, karşı tarafa örüp işimizi tamamlayacağız. Takılırsanız videoyu başa sardırıp bu bölümlerden bakabilirsiniz. Tekrar turuncuya başladığımız yerden aynı noktadayım. Sadece yeşilimiz bizim ortamız. Buradayım şu an arkadaşlar. Eğer videoyu başa sardırırsanız turuncuya başladığım noktadayım. Aynı şekilde devam edip tamamlayalım. İkinci bölümümüzde tamamladım. İpimi koparmadım arkadaşlar. Şöyle bir dursun. Niye koparmadığımı birazdan söyleyeceğim. Modelimizin ikinci tarafında tamamlayıp kare görüntüsünü verdik. Orta kısımdan başlamıştık. 27 fıstıkla başlayınca büyük olduğunu düşünmeyin. Burası tam çaprazı demiştim videonun içerisinde. Önce bu tarafını ördük, daha sonra bu tarafını ördük. Modelimiz şu an kenarda 5 tane dilimlerimiz olacak şekilde, beyaz dilimlerimiz olacak şekilde tam kare oldu arkadaşlar. Modelimizde kenar oyası yok. O yüzden ipimi burada bıraktım ki Böyle modellerde kenar oyası uygularsak ortadaki ana görüntüyü kaybederiz şeyiyle kenar oyası yapılmıyor. Ama modelimizin sarkmasını önlemek adına üçer dörder tane zincirle fıstık boyutunuz kadar şöyle her yuvaya birer tane sabitleyerek çevresine geçiş yapabilirsiniz. Kullanırken sarkmasını önlesin diye 3 zincir veya 4 zincir fıstık boyutunuz ne kadarsa her yuvaya bir tane kaydırma tekniği veya sık iğne ile hiç fark etmez sabitleme yaparak tüm çevreyi geçebilirsiniz. Dediğim gibi o da modelimizin toparlanmasını sağlayacaktır. Kenar oyası yakışır diyeceğiniz varsa uygulayabilirsiniz ama dediğim gibi pıtırcıklı veya farklı kenar oyaları modelimizin buradaki ana görüntüsünü kaybeder arkadaşlar. O yüzden uygulamayacağım, böyle bırakacağım. Şimdi boyutunu merak edenler için hemen vereyim. İlk başta başlayınca büyük göründüydü ama değil. Burası orta kısmımız olduğu için çok güzel bir boyutta. Bakın 29 santim. 29 santim arkadaşlar. 29'a 29 kare. Şimdi derseniz ki benim fıstık boyutlarım küçük. Elimden küçük düşecektir. O zaman bu modeli artırma yöntemimiz bu ortada başladığımız 27 tane fıstığa 6 tane fıstık ekleyip yani 33 fıstık artı 1 yapmanız gerekiyor. Artı 1 kenar dönüş fıstığımız. O zaman da bizde 4 tane olan yeşil karelerimizden 33 tane yaparsanız 5 tane olacak. Kenarı yine beyazla bitecek. Turuncu burada 4 tane, yeşil 3 tane, turuncu 2 tane ve 1 tane yeşille bitecek arkadaşlar. Yani yeşille başlayıp yeşille bitmiş olacak. Biz yeşille başlayıp turuncuyla bitirdik. Burada da turuncuyla bitti. Eğer 33 artı 1 yaparsanız, büyütmek isterseniz bizim burada 5 tane dilimimiz var. Sizin 6 tane olacak ve şuradaki son kare turuncuyla bitirdiğim kare sizde yeşille bitmiş olacak arkadaşlar. Büyütme yöntemimiz bu şekilde. Gerçekten örmesi çok keyifli. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Çeyizlik, çiçekli veya üzeri kabarık modellere nazaran bu modelleri ben daha çok seviyorum. Günlük kullanıma da, çeyize de, siparişe de çok yakışacak bir model oldu. İlk defa yaptığımız bir modeldi. Resmi telefonumda kayıtlıydı. Örmek bugüne kısmetmiş. Tasarım kime ait bilmiyorum ama çok eski bir model olduğunu düşünüyorum. Severek keyifle ördüm. Umarım sizler de beğenir, benimle beraber yapmak istersiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.